Canbequit, senin yapacağın işin ben anasını avradını sikeyim lan. Amına koydu. TikTok'la aramıza son zamanlarda girmiş en vatansever, en milliyetçi, en samimi, takipçilerini en çok düşünen ve en zorba adam geliyor. Evet, Canbequit'i aranızda tanımayanlar yoktur. Bundan 8 ay öncesine kadar, yani ta kanalı neredeyse ilk açtığım zamanlarında canbequit hakkında bir eleştiri videosu yapmıştım. O günden beri Can hiçbir şekilde değişti mi? Tabii ki hayır. O zaman bugün bir tık daha sert bir canbequit eleştiri videosunu yapalım. Öncelikle nereden başlayacağım hiç bilmiyorum. O zaman gelin öncelikle Canbequit'in Twitter hesabından bir başlayalım. Oradan zaten yardırıp gideriz. Ha bu arada kanala abone olmadan izleyen çok fazla kişi var. Görebiliyorum hepinizi istatistiklerden. Bir abone ol, videoyu beğenirsen de bir like bırak. Yorumlarda da videonun sonunda canbequit hakkındaki düşüncelerini yazarsan sevinirim. Şimdi ilk olarak Twitter'da Canbequit'in hesabına girdiğimiz zaman bizi ilk karşılayan şey Amerika'ya iltica yoluyla Türkiye'den kaçmış bir vatandaşın koskoca kapak fotoğrafından ne mutlu Türk'üm diyene yazısıyla karşılaşıyoruz. Gayet güzel değil mi? Türklüğünden gurur duyan, Türkiye'liyim lafını kullanmayan, Atatürk'ümüzün ne mutlu Türk'üm diyene sözünü kapak fotoğrafına koca bir şekilde koymuş bir içerik üreticisi. Ne güzel. Sonrasında Twitter hesabında aşağılara doğru indikçe içerik ürettiği platformda kara para aklayan kişileri ifşaladığı postları falan var. Bak yine çok güzel bir şekilde sesini duyurmaya çalışıyor. Hak yiyen, usulsüz iş yapan insanların ceza alabilmesi için Twitter'dan böyle kara para aklamaya çalışan insanları yayıp cezalandırmalarını istediği tweetleri var. Hani buraya kadar her şey sadece yayınlarında tek amacı insanları zorbaladığı kısım dışında okey yani. Hani o yayınlarında insanları zorbalamasını da freak show olarak değerlendirip onu da okeyleyelim. Ama zaten uzun bir süredir baktım da kumar yayınları, kumar reklamları yaptığını gördükten sonra da artık konuşmanın vaktinin geldiğini düşündüm. Oğlum hani artık Canbequit'in zaten bir sosyal medya fenomeni olarak gençlere, çocuklara örnek olmasını geçiyoruz. Ne kadar pislik bir insan olduğunu da biliyoruz. Güç neredeyse o tarafa geçtiğini de biliyoruz. Zamanında yaşadığı olaylardan ötürü. Ama hani artık ben de kumarın ne kadar lanet, illet bir şey olduğunu kimseye açıklamama gerek yok diye düşünüyorum. Hani kardeşim hem YouTube hem TikTok hem de Instagram'dan normal bir şekilde alabileceğin sponsorları da geçtin. Artık gazino reklamı yapmak ne?
Fenerbahçe maçından yine yattık. Kuponumuz yattı kardeşim. Çok gerginim ama neyse ki bahis 1000 TL deneme bonusu ve %300 yatırım bonusu ayarladılar. Linki koydum. Buraya gir, en azından kuponunu telafi et. Moraller bozuk. Başkan değişti, yine aynı şeyler. Hadi görüşürüz. Kuponumuz yattı amına kodumun şişkosu. Çekiliş yok mu diyenler var. Rahat ol yarram, abim burada. Sayfasını takip eden bir kişiye özel canbequit forması göndereceğiz. Real Madrid değil yarram, Fenerbahçe. Bunu göndereceğim kardeşim. Ayrıyeten de çekilişler, deneme bonusları bu sayfada oluyor.
Gel. Hadi bay bay.
Hani diyebilirsiniz adam Amerika'da yaşıyor. Amerika'da da kumar legal, ne var ki bunda? Evet, Amerika'da kumar legal olabilir. Fakat senin kitlen Türk. Senin kitlen Türk olduğu zaman sen Türk kitlene gelip kumar reklamı yapıp kumarın güzellemesini yapıyorsun. İşte bunu yapamazsın. Ki bakıyorum da bunu yapan insanlara kimse laf etmiyor. Bu da işin bence garip bir kısmı. Hani kumarın ülkemizde legal, illegal olmasını konuşabiliriz, tartışabiliriz. Ülkede legal olsun, illegal kalmalı diye tartışabiliriz bunları. Fakat şu an olay bu ülkede sonuç olarak bir yasak var. Yasakta kumar. Ki yasak olmasa bile bu kumarın ne kadar lanet bir şey olduğu gerçeğini de değiştirmiyor. Sonuç olarak kumar insanın belki de bağlanabileceği en kötü bataklık, en kötü bağımlılığı. Ulan sen madem izleyicilerini, takipçilerini bu kadar seviyorsun, onlara Amerika ile ilgili tavsiyeler veriyorsun, onların iyi bir şeyler yapmasını istiyorsun. Yok abin var burada diyorsun.
Kardeşim rahat oluyorsun öncelikle. Panik yapma. Abim burada yarra.
Ulan amına koyduğum. Hani böyle takılıp takılıp Türk gençlerine de çocuklarına da kumarın reklamını yapıp güzellemesini yapıyorsun sonradan. Amerika'dasın diye Türkiye'deki insanlara TikTok üzerinden ağzına geleni konuşabildiğini sanıyorsun. Hani konseptin o dedik geçtik. İnsanlar takip etmeye, seni desteklemeye bile devam etti. Fakat gelip burada seni destekleyen, seni buralara kadar getiren insanlara kumar reklamı yapıyorsun. Üstüne üstlük bunu çekiliş ayağına normalleştirmeye çalışıp onları kumara itiyorsun. Sen kumar reklamı yaptığın sitelerden demo bakiyenle kumarını oynayıp reklamını yaptığın için sitelerden paraları çuvallarla cukkalarken takipçilerini kumar illetine sürüklüyorsun. Onların kumara bulaştıktan sonra ne yaşayacağını düşünmüyorsun bile. Amına koyayım şunu da anlamıyorum. Bitçilik yapan insanlara tepkimizi koyduk ki koyalım da böyle kişilere, dolandırıcılara. Ulan bu kumar reklamı yapan kişiler de dolandırıcı. Yaptığın siteler ayarlı. Ne yaparsa yapsın o kişiyi kumara bağladıktan sonra sömürecek o kişinin parasını, duygusunu, hayatını. Kumar reklamı yapan insanların uyuşturucu satıcısıyla hiçbir farkının olduğunu ben düşünmüyorum. Sadece uyuşturucu satıcısı bu satışı bir maddeyle yapıp sattığı kişinin hayatını bitiriyor. Bunlar da kumar reklamı yapıp insanları kumara teşvik ederek hayatlarını bitiriyor. Arkasına bakacak olursanız da uyuşturucu satıcısı da deli miktarda para kazanıyor. Kumar reklamı yapan kişiler de, bunun güzellemesini yapan kişiler de arkada deli paralar kazanıyor. Hani uyuşturucu satan anasını satsın diyoruz. Analarını diyoruz. Bu kumar reklamı yapanlara niye tepkimizi hiçbir şekilde koymayıp story'yi veya videosunu kaydırmaya devam ediyoruz? Sonucunda ikisi de pazarladığı şeyle karşı tarafı maddi, manevi hayatını zehirliyor. Ki bu kumar reklamını yapan kişiler de tanınmış kişiler oluyor genelde. Belki de sosyal medyada en tanıdığımızı sandığımız kişiler tarafından böyle bir muamele görüyoruz. Böyle kişileri gördüğünüz zaman rica ediyorum takip edip desteklemeye devam etmeyin. Yapmayın abi, etmeyin. Bunlar üç kağıtçı, iki yüzlü, para için götünü verecek insanlar. Hatta para için her şeylerini verebilecek insanlar. Yapmayın. Canbequit denen bu ucubenin de neden hala 1-2 yıldır sosyal medyada barınabildiğini görünce de gerçekten üzülüyorum. Yazık diyorum. Buradaki içerik üreticilerinin hepsine de kumar reklamı geliyor. Onlar da Türk kitleye hitap ediyor. Sen de Türk kitleye hitap ediyorsun. Onlara yasak diye almıyorlar belki. Fakat bu hiçbir şey değiştirmez. Sonuç olarak hitap ettiğiniz kitle aynı. Bu kadar ucubeliklerini görüyoruz sosyal medyada. Yok insanları zorbalamalarını, millete laf etmelerini, milletin ahlak bekçiliğini Yapmadan önce kendine bir bakman lazım yani. Başkası kara para aklıyor diye tweet atıyorsun. Kendin sonraki gün bet reklamı yapıyorsun. Hani takipçilerinin ekmeğiyle oynamaya utanmıyor musun lan sen zibidi? Hani Can kendi kapısının önünü süpürmeyen başkasının kapısındaki çöpe de laf etmesin bir zahmet. Son olarak da bunu diyorum.